Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar hemen elinize bir kalem alıyorsunuz. Bir de büyük kalın bir defter alıyorsunuz. Allah'ın izniyle çok seri bir silsileye başlıyoruz. Tevhidi ve akaidi delillerle öğreniyorum. Hep beraber öğreniyoruz şeklinde. İsmi ne olacak bilemiyorum bu videonun. Kısa kısa size tevhid ve akaid üzerine konsantre dersler yapacağım. Yani tevhidin mesela ilim şartıyla ilgili 50 dakikalık 60 dakikalık bir dersi size 3 dakikada özetleyeceğim. En önemli noktaları vereceğim. Bununla ilgili bilgileri de linkin altına, yani videonun altına ekleyeceğiz. Siz bu dersi hemen bu dersi birebir ne yapacaksınız? Defterinize yazacaksınız ve tevhid ve akaide dair delillerle bir bilgi sahibi olacaksınız. Bu yüzden hemen bir kalem alıyorsunuz. Kendinize bir de kalınca bir defter alıyorsunuz. Ders ders gideceğiz. Nereden başlıyoruz? Hemen Rububiyet tevhidi ve uluhiyet tevhidi diyoruz arkadaşlar. Tevhidin üç kısmı vardır değil mi? Uluhiyet tevhidi, rububiyet tevhidi, isim ve sıfat tevhidi. Şimdi uluhiyet tevhidi ve rububiyet tevhidinden başlıyoruz. Önce hemen tarifini yapalım. Rububiyet tevhidi kulun Rabbini, Rabbinin fiillerinde birlemesidir. Rububiyet tevhidi kulun Rabbini, Rabbinin fiillerinde birlemesidir. Yani ne demek? Yaratmak kimin fiilidir? Allah'ın fiilidir. Benim Rabbimi yaratma konusunda birlemem rububiyet tevhididir. Gökten yeryüzüne suyu kim indirir? Allah subhanehu ve teala indirir. Benim Rabbimi bu açıdan birlemem rububiyet tevhididir. Mesela öldüren ve dirilten kimdir? Yani öldürme ve diriltme fiili kime aittir? Allah subhanehu ve teala aittir. Benim Allah subhanehu ve teala'yı öldüren ve dirilten olarak birlemem rububiyet tevhididir. Bu bitti. Geldik uluhiyet tevhidinin tarifine. Kulun kendi fiilinde Rabbini birlemesidir. Uluhiyet tevhidi nedir? Kulun kendi fiilinde Rabbini birlemesidir. Mesela namaz kılmak benim fiilim. Sadece Rabbim için namaz kılmak uluhiyet tevhididir. Mesela oruç tutmak, adak adamak, kurban kesmek, bunların tamamı benim fiilimdir. Bu fiillerde, ibadet içerikli fiillerde sadece Rabbime sunmam, sadece bunu Allah'a sunmama ise uluhiyet tevhidi denir. Tekrar ediyoruz. Rububiyet tevhidi kulun Rabbinin fiillerinde Rabbini birlemesi. Uluhiyet tevhidi ise kulun kendi fiillerinde Rabbini birlemesidir. Burası bitti. Bunları ezberliyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci adıma. Biz hep şunu biliyoruz değil mi? <clears throat> Mekkeli müşrikler rububiyeti kabul ediyordu ama uluhiyeti kabul etmiyordu. Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidine iman ediyorlardı ama uluhiyet tevhidine iman etmiyorlardı. Bundan dolayı da bütün rasuller uluhiyet tevhidine davet ettiler şeklinde biliyoruz. Arkadaşlar bu bilgiyi zihninizden atıyorsunuz. Bu bilgi yanlış bir bilgidir. Bu bilgi doğru olmayan bir bilgidir ve hatta bu bilgi bize cidden çok ama çok zarar veren bir bilgidir. Ama hocam ayet var ve le in Men halakas semavati vel ard ve sahhara şemse vel kamer leyekulunna Allah. Onlara sor, gökyüzünü ve yeryüzünü kim yarattı? Yeri ve göğü kim müsahhar kıldı? Allah diyecekler. Bak böyle ayet var. Evet, bu bilgi onlarda var. Yani Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidini biliyorlar ama rububiyet tevhidine iman etmiş değiller. Çünkü arkadaşlar iman şudur. Bilgi olacak. Bu bilgi kalbe tasdik olarak girecek. Dışarıya da amel olarak çıktığı zaman buna iman denir. İmanın tarifi budur. Anlatacağım inşallah. Tekrar ediyoruz. Bir bilgi vardır. O bilgi kalpte tasdik olur. Dışarıya da amel olarak çıktığı zaman buna iman denir. Mekkeli müşriklerin rububiyet tevhidi dışarıya iman olarak çıkmadı. Çünkü dışarıya çıkan uluhiyet tevhidi olmalıydı. Ne demek istiyorum? Söyleyeyim. Hiç düşündünüz mü? Madem ki Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidine iman ediyordu, Kur'an-ı Kerim Mekke'de 13 sene boyunca %95 rububiyet tevhidinden bahsetti. Bakın Kur'an'ı açın. İlk inen ayet İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bak rububiyet tevhidinden bahsediyor. İlk inen ayet. Mesela En'am suresine bakın. Elhamdülillahillezî halakas semavati vel ard. Gökleri ve yeri yaratan Allah'a hamdolsun diyor. Yani Mekki surelerde arkadaşlar %95 rububiyet tevhidinden bahseder. Uluhiyet tevhidinden bahsetmez. Daha sonra bahseder. Peki madem Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidini kabul ediyordu, rububiyet tevhidine iman ediyordu, İnsanların iman ettiği hususta ayet indirmeye bir de %95'ini indirmeye gerek var mıydı? Elbette yoktu. Peki burada meselenin doğrusu nedir? Meselenin doğrusu şudur. Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidini biliyorlardı arkadaşlar. Ama rububiyet tevhidinin sonucu uluhiyet tevhidi olması gerekirken onlar rububiyet tevhidini bilmelerine rağmen putlara yöneliyor, uluhiyette Allah'ı birlemiyorlardı. Bundan dolayı Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de %95 ayette onlara rububiyet tevhidini, yani inandıkları, daha doğrusu bildikleri bir şeyi hatırlattı ve arkasında dedi ki bunu siz biliyorsunuz. Gelin buna iman edin ve Allah'ı uluhiyette birleyin dedi. Örnek veriyoruz arkadaşlar mesela. En'am suresini baştan sona okuyun. Rububiyet tevhidinden bahseder, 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 böyle uzun süre rububiyet tevhidinden bahseder. Sonra der ki zâlikumullahu rabbukum. İşte sizin Rabbiniz budur. Yani gökleri yaratan, yeri yaratan, sizin için hayvanlardan çift çift var eden Allah'tır der. Uzun uzun rububiyet tevhidinden bahseder, der ki bakın zâlikumullahu rabbukum. İşte sizin Rabbiniz budur. La ilahe illahu. Ondan başka bir ilah yoktur. Bak hemen uluhiyet tevhidine geçti. Gördünüz mü? Ve huve hâliku kulli şey. O her şeyin yaratıcısıdır. Fa'buduhu, ona ibadet edin. Bakın o her şeyin yaratıcısıdır. Rububiyet tevhidi bu sizin bildiğiniz bir şey. Fa'buduhu, o zaman ona ibadet edin. Yani arkadaşlar rububiyet tevhidi asıl, Uluhiyet tevhidi sonuçtur. Yani ortada rububiyet tevhidine iman varsa dışarıya uluhiyet tevhidi şeklinde bir amel çıkmalıdır. Kalbe rububiyet tevhidi yerleştiği zaman dışarıya ne çıkmalıdır? Uluhiyet tevhidi çıkmalıdır. Mesela İnnallaha rabbi ve rabbukum fa'buduhu. Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz. Bunu biliyorsunuz ey müşrikler. O halde fa'buduhu, ona ibadet edin. Başka bir ayet. Ben ayetleri dersin altına link dersin altında hemen vereceğim. Word belgesinden indirebilirsiniz. Bir linki arkadaşlar kaydedecekler. Oradan rububiyet tevhidi ve uluhiyet tevhidinin birleştiği ayetleri indirebilirsiniz. Mesela bir başka ayet okuyayım. Ya eyyühennâsü ubudu, ey insanlar Allah'a ibadet edin. Hangi Allah'a? Rabbukum, sizin Rabbiniz. Ya eyyühennâsü ubudu rabbukumullezî halakakum, yaratan Rabbiniz. Bak, yaratan Rabbiniz. Yani şudur arkadaşlar. Allah subhanehu ve teala rububiyet sahibidir. Bunu hiçbir insan inkar edemez. Gökyüzü orada duruyor, yeryüzü burada duruyor. Kendi nefsimiz buna şahit. O halde Allah'ı uluhiyet açısından birlememiz gerekmektedir. Bütün ayetlerin anlattığı budur. Bir başka ayet okuyayım. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel ard. Gökyüzünü ve yeryüzünü yaratan Allah'a hamdolsun. Ve ceale zulümât ve nur. Karanlıkları ve aydınlıkları var etti. Thümmellezîne kaferû bi rabbihim ya'dulûn. Buna rağmen müşrikler, yani Allah rububiyet sahibi olmasına rağmen müşrikler uluhiyette Allah'a şirk koşmaktadırlar. Mesela bir dua okuyalım kardeşler. Seyyidül İstiğfar duası. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ent. Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Bak, rububiyet, uluhiyet. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ent. Halakteni ve ene abduke. Halakteni, sen beni yarattın. Rububiyet sahibisin ve ben de sana ubudiyet, kulluk göstereceğim, uluhiyette seni birleyeceğim demektir. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Rububiyet tevhidinin anlamını öğrendik. Uluhiyet tevhidinin anlamını öğrendik. Dedik ki Mekkeli müşrikler rububiyet tevhidini biliyordu ama iman etmiyordu. Kur'an-ı Kerim Mekke'de %95 rububiyet tevhidinden bahsetti ve onlara şöyle dedi. Siz biliyorsunuz ki Allah Rab'dir. Rablik ona aittir. Bunu biliyorsunuz. O halde gelin uluhiyette de Allah'ı tevhid edin dediği. Buradan iki sonuç çıkartacağız arkadaşlar. Bir, kendi nefsimiz için bir sonuç çıkartıyoruz. Kalpte güçlü bir rububiyet olursa dışarıya güçlü bir uluhiyet çıkar. Hocam gece gündüz Rabbime ibadet edemiyorum. Kalbinde rububiyet güçlü değildi ondan. Rububiyet kalptir. Tamam mı? Sebeptir. Uluhiyet dışarıya çıkan amel sonuçtur. Kendi nefsimiz için güçlü bir rububiyet tevhidini oturtmamız gerekiyor. Gökyüzünü seyredin, yeryüzünü seyredin, insanı düşünün, hayvanı düşünün, hayvanlar alemini düşünün. Tefekkür etmekle bunu artırabilirsiniz. Bir sonraki ders bunu anlatacağım inşallah.
Bu birincisi. İkincisi, tebliğ yaparken tağut, tekfir, hakimiyet, rububiyet tevhidiyle birleştirmediğiniz tevhid, tevhid değildir arkadaşlar. Yani hakimiyet tevhidini insanlara anlatacaksanız yaratan Allah, yöneten Rabbimiz olmalıdır demeniz lazım. İşte kabirlerden insanları alakoyacaksanız onlar seni işitemiyor, onlar seni duymuyor, onlar rububiyet sahibi değil. Onlar rububiyet sahibi değil. Gel seni işiten ve seni duyana ibadet et diyeceksiniz. İki tane sonuç çıkardık. Onu da özetleyelim. Birinci sonuç, rububiyet güçlü olursa güzel bir uluhiyet tevhidi, güzel bir ibadet çıkacaktır. İkinci sonuç, eğer davetinizi rububiyet tevhidi ile uluhiyet tevhidini birleştirmeden sunuyorsanız bu sahih bir davet olmayacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.